Şimdi biz Bitcoin analizi yaparken ve ETF'lerin onaylanma ihtimali çok kuvvetli. Piyasalarda onaylanacağına ilişkin bir baz senaryo var dediğimiz nokta şu bölgeler. Buralar kaç? 42 bin, 44 bin bölgesi. Gittik geldik, gittik geldik ama bak şurada kesikli bir tane çizgimiz var, tamam mı? Bu kesikli çizgi neresi? Fibonacci seviyesi bak önemli. 69 bin dolar, 15.500 dolar düşüşüne bakıyorum. %50 seviyesi 42.255 yani 42.200 dolar de. Buranın üzerinde zaten kaldığımız sürece Melis. Daha önceki yayınlarda da konuştuk. Fibonacci 61.8 seviyesinin geçmiş olduğu 48.567 seviyesine kadar zaten yukarı doğru bir hareketlenme olma ihtimali bir hayli kuvvetliydi. Bahanesi ETF olur, başka bir şey olur ama sana ben bir şey söyleyeyim mi? ETF onaylanmasa bile bence şu bölgeye kadar 36 bin dolarlara kadar bir geri çekilme olurdu. Ya onaylanmadı ama zaten ikinci çeyrek itibariyle bu sefer kesin onaylanacak. Sonuçta burada bir oluşum var. Dünya ve Amerika SEC buraya göz ardı edemez. Mutlaka regülasyona da tabi olması gerekiyor. Göz hapsinde olması gerekiyor. Dikkat çekmesi gerekiyor. Dolayısıyla illaki onaylanacaklar deyip 36 bin dolarlardan bu sefer 48.500'lere kadar bir hareket beklerdim ben. En nihayetinde buraya zaten gidecekti. Grafik bana bunu söylüyordu. Ha, teknik olarak 42.200 dolar seviyesinin üzerindeki fiyatlamayla beraber ben ne yaptım? 49 bin dolarlara kadar yükseldim. Doğru mu? Şimdi bak burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. ETF'ler onaylandı. Herkese hayırlı olsun. Bu bir eski çağın kapanıp yeni çağın açılmasıdır. Önemli bir şeydir. Bitcoin fiyatları özelinde önemli bir şeydir. Çünkü bu bir Bitcoin ETF'i. Hani şey diyorlar ya, Bitcoin ETF'i onaylandı, dolayısıyla altcoin rallisi falan. Tamam olur tabii ki. Yani Bitcoin'deki o rüzgarla beraber altcoin'ler de nemalanacaktır, nasiplenecektir. Ayrı mesele. Ama önce bir şuradaki bir doygunluğu bir görelim. Burada daha hareket henüz başlamış değil. Dolayısıyla işte o hareket nerede başlar? Bak asıl soru bu. Hani ETF'ler onaylandıktan sonra 200 bin 2025 yılı için mesela Standard Chartered diyor ki 5-6 milyar dolarlık bir para girer. 2025 yılında 200 bin dolar seviyesine ulaşılabilir. Bak 200 bin dolar çok ütopik bir rakam değil, ben sana söyleyeyim. Özellikle ETF'lerin onaylanmasından sonra. Ama ben daha orta kısa vade arasındaki bir vade dilimi içerisinde ben size net bir seviye söyleyeceğim. Bu seviyenin üzerinde tamamen game changer, yani oyun değişir. Fiyatlama beklentisi noktasında o da şu. 69 bin dolar, 15.500 dolar düşüşünün Melis, Fibonacci 78.6'sı. Bak Fibonacci 78.6'sı. 57.553 dolar. 57.500 dolar. Tırıvırı şeylerle uğraşmayalım.
İnce nüansla 53 dolarlarla. Diyorum ki 57.500 dolara kadar Bitcoin'de önümüzdeki dönemde yükseliş potansiyelimiz hala kuvvetli. Çünkü temel dinamik noktasında rüzgar Bitcoin'in arkasında. ETF'ler onaylanmış, bak yeni yeni girişler oluyor. İşlem hacmi 1 milyar dolardan 4.6 milyar dolara birkaç saat içerisinde artış kaydetmiş. Yeni ETF'ler gelecek. Hiç Bitcoin'le uğraşmayanlar işte ya ben soğuk cüzdanla uğraşmak istemiyorum, sıcak cüzdanla uğraşmak istemiyorum, orada burada hesap açmak istemiyorum.
Diyenler girecek Nasdaq'a.
Evet. Yok işte Nasdaq artık yani tabii ETF noktasında artık buraya gelecekler.
Evet. Aynen. Aynen.
Dolayısıyla bu da bir talep yaratacak. Ekstra bir talep.
Bu arada sabah ajanslarda bir haber vardı. UBS ile Citi'de başlatabilecekleri müşterilerine dair hizmeti ifade etmişler.
Başlatır. Tabii ki sonuçta onun da bir komisyonu var, ETF komisyonu var. Burada devasa bir pasta var. Bu pastadan pay almak isteyen bütün bankalar hareket. Şimdi Güney Kore mesela açıklama yapıyor. Diyor ki ben diyor Amerika onaylasa bile diyor ben diyor Bitcoin ETF'lerini onaylamıyorum diyor. İşleme izin vermiyor. Nereye kadar? Anladın mı? Çünkü büyük bir pasta var. Buradan herkes pay almak isteyecek. Dolayısıyla burada yukarı doğru hareketlenme orta uzun vade dönem içerisinde devamını zaten ben bekliyorum. Zaten 69 bin dolar zirvesi. Ama şimdi bak şunu söylemeye çalışıyorum. 69 bin dolar, 15.500 dolar. Bu düşüşünün Fibonacci 61.8'ine geldik mi? 48.500 dolara geldik. Temel dinamikler Bitcoin'i yukarı doğru desteklemeye elverişli mi? Elverişli. ETF'ler onaylandı mı? Onaylandı. Bir miktar şöyle bir bıdı bıdı yapıldı mı? Yapıldı. Köpük alındı mı? Tam değil ama bir miktar köpük törpülendi. Temel dinamik uygun. Yeni ETF'lerin gelme ihtimali yüksek. ETF'lere talebin gün geçtikçe artma ihtimali kaçınılmaz. Dolayısıyla diyorum ki 48.500 dolar yukarı doğru aşılma ihtimali var. Teknikte, teknik analiz disiplininde ihtimale göre iş yapılmaz. Kesinlikle öyle. Dolayısıyla 48.500 doların yukarı aşılması durumunda 57.500 dolar yani 69.000 15.500 düşüşünün Fibonacci 78.6 bak şuradaki kestiği çizgiye kadar yükseliş hareketinin ben önümüzdeki dönemde kısa vade içerisinde devamını ben bekliyorum. Burası bir başka dünya bak. Şimdi buraya kadarki yükseliş hareketleri ETF geldi, güzel, güzel para kazandık. İşte yani örnek işte buradan alınmış, işte buraya gelmiş, çok güzel para kazandık. İşte güzel bir yükseliş hareketi oldu. İşte ben bu yükselişi bilmiştim modunda ciddi anlamda söylemler olacaktır. Bu işin ilk yarısı. Maçın ilk yarısı 57.500'dür bak. Maçın ikinci yarısı zaten konuşulması gereken unsur. O da 57.500 üzeridir. Aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Bitcoin'de 100.000 dolarlar, tarihi zirveler, bu zirveler görülecek. Tabii ki görülecek ama önemli olan zamanı ne zaman yani? Bu yıl içerisinde 100.000 dolar görülecek mi mesela? Burayı konuşmak gerekiyor. Bu yıl itibariyle ki o 100.000 dolarlı seviyelerin görülmesi noktasında işte 57.500 ne kadar hızlı geçirirse o kadar 100.000 dolar seviyesinin görülme ihtimali çok kuvvetli olur. Bak ilk yarı 57.500'ün altındaki fiyatlamalar, ikinci yarı 57.500'ün üzeri. Burası ilkbahar, şu yükseliş. 57.500'ün üzeri yaz. Hem de şey yazı, Ekvador yazı falan yani.
Anladım. 3 puan 3 gol o zaman.
3 puan 3 gol olur. Dolayısıyla diyorum ki 57.500 üzerine atması durumunda Bitcoin'de o 100 bin dolarlar, 150 bin dolarların konuşulması daha mantıklı geliyor bana. Kırılma ihtimali var. Temel dinamikler devam ediyor ama kısa vadede önce 48.500'ü takip edeceğiz. 48.500'de 57.500'e doğru sert bir yukarı hareketlenme bile söz konusu olabilir. Bak zaten şöyle iki tane mum çıksa zaten oradayız. Hatta bir buçuk mum. Bunu yapacak gücü ve cesareti var Bitcoin'in. Karakteristik yapısı şimdilik buna uygun. Ama 57.500 üzerine çıkarsa ne olur biliyor musun? 57.500 üzerine çıkarsa ben buradaki tarihi zirveye bakmam. 69.000 zirvesine bakmam.
Daha mı yukarısına?
Bence burası ara direnç olur. 57.500 üzerinde Fibonacci 1272 olan 83.500 dolarlara kadar Bitcoin'de yükseliş hareketi söz konusu olur. Zaten 1.618'de tam 100.000 dolar. Bu bakımdan dolayı diyorum ki Bitcoin fiyatlarında yükseliş hareketinin kuvvetlenme durumu, ciddi bir yukarı doğru potansiyeli barındırma durumu, yeni rekorların rahatlıkla, bak altını çiziyorum, yeni rekorların rahatlıkla test edilebileceği durumunun ortaya çıkacak olan fiyatlama aslında 57.500'ün üzeridir. 57.500'ün üstü 69.000 dolar zirvesinden ziyade dediğim gibi 83.500 dolarlara kadar yukarı doğru hareketi tetikler. O bakımdan 57.500'ün altı ilkbahar. Bu yükselişten dolayı söylüyorum ilkbahar. Ama 57.500'ün üzeri yaz. Güneşli. Öyle.
Hadi bakalım.